Her zaman ne diyorum? Bir yemeği sevmiyor olabilirsiniz, bir malzemeden hoşlanmıyor olabilirsiniz. Ancak iyisini yemediğiniz içindir. Görüşürüz.
Annem var ya, yediğimi duyunca yemin ediyorum şok.
Gaza geldim. Herkese yedireceğim. Binada herkes <laughs> yiyecek.
Çok korkuyorum.
Yok. Burada <laughs> kokusu alan var mı?
Annem hiç pişirmedi. Çok heyecanlıyım.
Merak etmeyin. Tabii ki anlatacağım. Ezgi lahana sevmiyor. Lahana yememiş. Kapuskanın kokusuna dayanamıyor. Adını duyunca bile fenalaşıyor. Çok eminim ki muhteşem bir kapuska yese bütün önyargıları kırılacak. O nedenle bu tarife çok dikkat ediyorsunuz. Öncelikle lahanaya çok güzel bir işlem uygulayacağım. Bunu bütün lahana yemeklerinizde uygulayabilirsiniz. Kalın kalın doğruyorum. Sıkı bir lahana. Lahananın şu ortadaki sert kısmını çıkartıyorum. Uzun pişen bir yemek olacağı için çok ince doğramayacağım. Salatalarda daha ince doğrayabilirsiniz. Mükemmel bir şey ya. Burada lahana sevmeyen var mı? Ben. Bir tabakta sana ayıracağım. Bakınız stratejik hata nasıl yapılır? Bu lahanaların bir yerde karıştırılması lazım. Bana bir tepsi lazım. Beraber yemek yapmayı özlemiş misiniz? Sevmediğiniz malzemeler varsa siz yorumlara bir yazın. Sizin için güzelleştirip anlatırım. Ve saklama falan yok. Olduğu gibi yedirmeyi hedefliyorum. İyi pişmiş olan her sebze, her türlü ürün eğer alerjiniz yoksa yenir. Lahananın yaklaşık olarak %95'i su olduğu için yani şurada 7-8 kişilik ya çıkar ya çıkmaz. İyice tuzluyoruz. Suyunu sıkacağım için aslında tuzu biraz fazla koyuyorum. Birazcık şeker koyacağız. O arkadan gelen sülfürlü tadı da kıracak. Aynı zamanda küçük tatlı bir aroma verecek. Kavururken de ufak bir karamelizasyon verecek. Al sana bilgi. 2 tane de limonun suyunu üzerine sıkıyorum. Yere atıyormuş gibi olsam burada çöpüm var. <laughs> Böyle bir anda yere atıyorum gibi oluyor değil mi? Çöpüm o ne güzel. Yerlere atıyorum. Lahanalı yemeklerde ekşi ne kadar fazlaysa o alacağınız koku o kadar azalıyor. Bu da hep aklınızda bulunsun. Yoğurmaca. Lahananın faydaları stres attırır. Artık avucumun içerisinde lahananın yumuşadığını hissediyorum ve böyle çektiğim zaman çıkan suyu görüyorsunuz. İlk yaptığımız işlem aslında çok çok önemli. Tencereye doğrudan atsaydık bu su tencereye akacak, tencerede buharlaşacak, koku ortama salınacak vesaire vesaire. Yalnız bu su birazcık daha çıkacak. O nedenle güzelce lahanayı yaydık. Kenara alacağım. Ben o arada diğer pişirme işlemlerine başlayacağım. Kapuskanın olmazsa olmazı tabii ki bol soğan. Bu kadar lahanaya 2 baş soğan. Piyaz doğruyorum. Çok ince olmasınlar. Sıcak tencereye biraz zeytinyağı ekliyorum. Kapuska yağ kaldırır ama başta soğanlar için fazla koymamıza gerek yok. Ve mutlaka biraz tuz. Yüksek ateşte pişirmemin sebebi soğanlardan da birazcık karamelizasyon almaya çalışıyorum. Suyunu bırakıp haşlansınlar istemiyorum. Çünkü aslında o hoşlanmadığınız kapuska kokusundan bir tanesi de geriden gelen iyi pişmemiş soğanın kendi kokusu. Soğanlar yumuşadılar. Renkleri de neredeyse böyle karamelize soğan rengine döndü. Şimdi kıymayı ekleyeceğim. Dış.
Kavururken yaptığım işlem aslında sürekli tencerenin dibini kontrol etmek. Tencerenin dibinde şu an artık hiç su görmüyorum. Sadece öz lezzetler ve yağ var içerisinde. Şimdi sıra geldi katmanlandırmaya. Neyi hiç pişirmedim şu ana kadar? Lahanayı. Çünkü neden? Burası bir anda lahana kokusunu istemezsiniz. Önce sevilmeyenin kokusunu alırsanız bir anda zaten yemekten hoşlanmamaya başlıyorsunuz. Katmanlandırmayı da baharatlarla başlayacağız. Biraz kuru nane kullanacağım. Ekşiliği arttırmak için sumak. Acı sevip sevmediğini bilmediğim için Ezgi'nin acı biber koymuyorum ama acı çok çok yakışır. Mutlaka buradaki malzemelere de yetecek kadar tuz atıyorum. Karabiber. Bu arada tabii baharatları atarken mutlaka ocağın altını kısın ki dibinden yanmasın. Şöyle bir baharatlarla döndürüyorum. Olmazsa olmazlar salçalar. Bolca biber salçası, biraz domates salçası. Yağ kalmadığı için de zeytinyağı ekliyorum. Neden az domates salçası kullanıyorum? Çünkü daha nar ekşisi koyacağım. Sumak var, limonlu lahana var. Domates salçası da bol olursa sadece ekşi bir tat almış olursunuz. O nedenle o salçanın ekşiliğini minimumda tutuyorum. Biber salçası daha iyi. Evet, şimdi mutlaka ne yapıyoruz? Tadına bakıyoruz. Adeta bir içli köfte harcı gibi tadı var. Sıra geldi lahanalara. Ocağın altını iyice kıstım. Lahanaları tekrar tekrar sıkıp tencereye alıyorum. Bir taktik daha vereyim. Eğer ki çocuklarınız lahana sevmiyorlarsa bu işlemi onlara yaptırırsanız kendi yaptıkları yemeği yememe ihtimalleri hiç yok. Ne kadar su? İşte bu kadar. Lahananın o bütün kötü kokusu da burada, gazı da burada, her şeyi burada. Ondan kurtulduk. Pişirmeye devam. Ben bugün neden böyle 10 kişilik yemek yapmaya kalkıştım acaba? Gaza geldim. Herkese yedireceğim. Binada herkes lahana yiyecek. Şu dakikaya kadar içeride herhangi bir hoşa gitmeyen bir koku hiç oluştu mu? Lahana sevmeyen kişi.
Yok, ben hiç sevmem.
Şef, sıcak su lazım mı?
2 saattir su sıkıyorum burada. Yemeğin içinde su olmasın diye daha dışarıdan su ekleyeceğim düşünüyorsunuz. Hayır. Eğer ki bir sebze pişiriyorsanız ve tencere yemeği gibi pişirmek istiyorsanız ya da onu böyle kendi tadında yemek istiyorsanız dışarıdan su eklemeyi aklınıza bile getirmeyin. Evet, harçla karıştırdım. Şimdi kapağını kapatacağım. Kısık ateşte bir 10 dakika ısınmalarını bekleyeceğim. Bakalım lahanalar ısınmışlar mı? Oo, tuz kontrol. Kapuskanın en ham halinde.
Ben yemeyeceğim herhalde. Beklediğimden iyi baya.
Daha pişmemiş hali bu bir de.
Evet.
Ne oldu? Beni öldürsen kapuska yemem diyordun. Bakıyorum şu anda ağzım kulaklarımda daha pişmedi bile yani. Evet, burası neredeyse tamam. Şimdi bütün süt ürünleri aslında lahana ile iyi gider. Ancak lahananın haşlama suyuna işte bazen süt konur ya da tereyağıyla kavrulur vesaire. Çok süt kullanırsanız o sütü de kesebilir, böyle peynirsi bir kıvam yaratabilir. Şimdi birazcık tereyağı ekleyeceğim içerisine. Ya şimdi şey demek istemiyorum. Evde bazen bütün anneler güzel yemek yapamıyor olabilir. Ama öğreteceğiz. Evet, hazırız. Fırın tepsisini alacağım. Üf. Soruyorum. Burada lahana kokusu alan var mı?
Yok.
Yok. Sıfır. Son bir numaram daha var. Ne kadar pişerse o kadar da su salmaya devam edecek.
Biraz yıkanmış pirinç. Aralara atıp karıştırıyoruz. Oluşacak tüm nemi çeker. Buradan öğrendiğiniz bilgilerle yapabileceğiniz yemek sayısı 624. 25 değil yalnız, 624'tür. Daha da bunu anlatacak başka kimseyi de bulamazsınız. Değerimi bilin. Ne alakası var şu anda? <laughs> Abone olun. <laughs> Zile de basın. Uzun videolar geliyor. Gezeceğiz. Bekliyorsunuz biliyorum. Gezeceğiz. Azıcık hani midemizi dinlendirdik. Havalar serinledi. Mete hazır mısın?
Hazırım.
Bunun üstüne bir beşamel, bir
Kaşlar.
beşamelli kaşarlı. Yapabilirsiniz bu arada. Lezzetli olur. Ben şu anda örtmek istemediğim için. Yani gerçekten süt ürünleriyle lahananın birleşimi iyidir. Bu tarz sülfürlü başka ne aklınıza geliyor? Mesela karnabahar. Beşamelli karnabahar. Şahane olur. Brokoli de kullanabilirsiniz. Şahane olur. Doğru. Sıcak fırına. 220'de ısıtmıştık. Artık 180'e düşürebiliriz. Pişince görüşürüz. Yemek hazır. Yemek muhteşem görünüyor ancak Ezgi o kadar hoşlanmıyor ki şu an çok gerildim. Yeşillik atayım üzerine. Çok az. Bum. Ezgi gelsin de tadına baksın. Ezgi neden lahana?
Annem hiç pişirmedi. Çok heyecanlıyım şu an tadını.
Sevmediğin için mi pişirmedi yoksa yani pişirdi de sen mi fark etmedin acaba? Yedirdim acaba sana daha önce bir lahana?
Muhtemelen yedirdi ve sevmedim. Sonra kokusundan hiç hoşlanmadım. Sonra da bıraktı diye düşünüyorum.
Peki sen mi lahanayı bıraktın? Lahana mı seni bıraktı?
Anda beni bıraktı.
İçeride bir yemek kokusu olduğu farkındasın.
Çok farkındayım. <laughs> Çok korkuyorum.
Yok. Ben tehdit etmiyorum bu arada ya.
Yok. <laughs> Lahana çıkmayacak diye çok korkuyorum ama.
Tamam. Hazır mısın?
Hı.
O zaman bu zevki sana bırakacağım. Bayağı lahanaları da hiç saklamadım.
Dırırırım. Evet, bayağı lahana. Tamam. Yoğurdu alabilir miyim?
Hatta bak.
Tadına bakıyoruz.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Yutabiliyorum.
Tamam.
<laughs> Güzel bir yemek. Bir tane daha alayım.
İkinciyi alabiliyor.
Güzel bir şey şefim. Ellerinize sağlık diyorum.
Bir de yoğurttan ye bakayım. Bir dakika. İşler değişti. Şimdi ben lahana seven biri olarak bayağı beğendim.
Ben de lahana sevmeyen biri olarak bayağı beğendim. Bir yerde yersem kesinlikle devamını getiririm gibi. Ama bu tarif olması lazım.
Evde hala lahanayı göremeyiz.
Evime giremez ama <laughs> bu tarifi yaparsa birileri yerim.
Belki sen de tarifi izlersen yapabilirsin.
Ben gerçekten beğenmişim de saklıyormuşum gibi <laughs> oldu.
Şu anda biraz...
5 lokma falan yedim. Annem var ya, lahana yediğimi duyunca yemin ediyorum şok.
Peki salatasına karşı da böyle misin? Sadece kapuskaya karşı mı böylesin?
Evet. Lahanaya karşı böyleydim ama geçti galiba.
Hafif barıştık.
Ön hafif barıştık, evet.
Yani
Kapuska ile barışmış olabiliriz.
stüdyo dışına çıkınca sanki gene uzaklaşıp...
Bunu alabilirim.
Heh, bu güzel.
Bu tabağı benle götürebilirim.
O zaman sen tabağını alabilirsin.
O zaman hoşça kalın diyorum.
O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben bir ince terledim. Beğenmeyecek gibi miydi? Ağzını attı bir düşündü. Gerçekten Ezgi zorlu bir kapuska sevmeyendi. Ama kapuskam şahane oldu. Varsa sevmediğiniz malzemeler yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.